Şu ağacı şuradan alsam da gençleştirsem.
Tamam. Şu asmalar.
Ben Antalya ili Akseki ilçesi Alaçeşme Mahallesi muhtarıyım. Köylülerimizin çoğunluğu köyümüzün dışında yaşadıkları için İzmir, Milas, İstanbul gibi yerlerde onların bahçelerinin bakımını da imece usulü köylülerimizle beraber yapıyoruz. Geldikleri zaman hazır meyvelerini yiyorlar. Biz mahalle halkı olarak da dışarıdaki hemşerilerimizin bahçelerinin bakımını, evlerinin kontrolünü sahipleniyoruz. Onların da gözü arkada kalmıyor. Böyle yardımcı olmaya çalışıyoruz köylülerimize.
Akseki Alaçeşme Köyü olarak muhtarımız imece usulü köylülerimizle, gurbet dışında olan köylülerimizin bağlarını, bahçelerini, evinin önündeki asmalarını, güllerini buduyoruz. Geldikleri zaman hazır bir şekilde buluyorlar. Malum kış aylarında burada olmadıklarından dolayı bizler o şekilde yardımcı oluyoruz. Onlar da çok mutlu oluyor. Biz de yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu şekilde yardımlaşmaya devam ediyoruz.